Merhaba hanımlar, Diva Patik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere beş şiş ya da beş şiş patik modeli değil de bu cilveli lastik, bir diğer adı ile fantazi lastiğin yapılışını anlatacağım. Bu, bu lastiği e, anlatmamın sebebi de şu. Ben daha önce yeşil baklava dilimli tomurcuklu bir çorap modeli paylaşmıştım. Onda da bu e, cilveli lastik modelini kullanmıştım ama o çoraptayken sadece model kurulumunu anlatmıştım. Lastik bölümünü anlatmamıştım. Instagram üzerinden çok talep geldi. O modelden yapanlar olmuş. Dediler ki bunun boğaz kısmını nasıl yaptın? İşte bize de anlatır mısın diye. Sırf e, bunu soran bayanlar için ben de kısaca bu cilveli lastiğin yapılışını anlatmaya karar verdim. Bu lastiği sadece beş şiş çorap boğazlarında değil, her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Örneğin kazaklarınızda, hırkalarınızda, bebek örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz gayet de şık ve son derecede sağlam bir model. Bakın gayet de esnek, tekrar aynı şeklini alıyor asıldıktan sonra bile. Çoraplar için de bu nedenle çok uygun olduğunu düşündüm ve ben de bir çorabıma uyguladım. Bundan sonra da bundan sonra da birçok çorabımda bu lastiği uygulayacağım. Evet, ben bunu bir pembe iple denedim. Pembe ipim biraz e, kalındı. Bu, bu, bu nedenle e, örgü biraz kalın, dolgun ve güzel düştü. Şimdi sizlere anlatacağım renk bu. Bu renkle anlatacağım. Bu ipim e, diğer ipime nazaran biraz daha ince hanımlar. Hemen ben size cilveli lastiğin yapılışını anlatmak istiyorum. İlk olarak hanımlar ben burada on beş ilmek üzerinden anlattım. Şimdi on iki ilmek üzerinden sizlere hemen başlayıp anlatmak istiyorum. Önce normal bir şekilde başlıyorum. on iki, on iki ilmek başlıyorum. iki, üç ilmeğim oldu. dört, beş, altı. Benim başlama şeklim şöyle bakın. İpin kı-, e, uzun tarafını parmağıma doladım. Kısa tarafını da şu baş parmağımı bu şekilde çevirdim. O yuva, şu yuvarlak burada oluşan halkanın içerisinden şişimi çıkarıp parmağımdaki ipi böyle çıkararak ilmek çıkartıyorum. Ben böyle başlıyorum. Sizin başlama şekliniz nasılsa o şekilde başlayabilirsiniz. Başlama şekli çok da önemli değil diye düşünüyorum ben. E, yedi ilmeğim oldu. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki ilmek üzerinden sizlere model kuruluşunu anlatayım. Evet hanımlar, her zaman olduğu gibi ilk ilmeğimi örmeden aldım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. E, ikinci ilmeğimi ters olarak öreceğim. Bu nedenle ipi kendime doğru çektim. İp bana doğru.
Burada ilmek alış şekilleri farklı. Cilveli lastiğin de özelliği bu. İlmek alış şekilleri farklı. Bakın ipimi şişimin üstünden şu şekilde dolar gibi yapıyorum ve ilmeğimi çıkartıyorum. Ters ilmeğim böyle. Düz ilmeğim, ipimi önden alıyorum. Bakın şişim altta, ipim üstten şu şekilde, düz ilmeğimi böyle. Bir düz bir ters e, örgüden oluşuyor. Cilveli lastik yani e, fantazi lastik. Bir düz bir ters ama ilmek alış şekilleri farklı. Düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğime geldi sıra. Ters ilmeğimi de bakın şu şekilde. Ters ilmeğimi alış şeklim önemli bu modelde. Model güzel düşsün diye. Bakın yeniden göstereyim. Ters e, ipimi şişimin üstünden bu şekilde dolar gibi yapıyorum ve ilmeğimi çıkartıyorum. İpimi tekrar öne aldım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Yeniden ipimi arkaya doğru alıyorum. Şu şekilde e, ipimi şişimin üstüne dolar gibi yaparak bu şekilde ilmek çıkartıyorum. Düz ilmeğim de böyle, ters ilmeğim yine gösterdiğim gibi düz ilmeğim düz olarak bu şekilde alıyorum. Ters ilmeğim bu şekilde düz ve sonuncu ilmeğim ters denk geldi. Bakın arkadan şişimin üzerine şöyle ipimi dolayarak, sonuncu ilmek olduğu için biraz zorladı bu. Çıkartarak böyle alıyorum. Evet, geldik ikinci sıramıza. Burada da düz gördüğümüz yerleri düz, ters gördüğümüz yerleri ters öreceğiz. Fakat ilk ilmeğimi örmeden alıyorum ben. Arkaya ipimi aldım. Çünkü ilk ilmeğim ters. Bakın ipimin üzerinden şişimi doladım, çıkarttım. İkinci ilmeğim düz. Diğer ilmeğim ters. Arkadan ters bir örgü öreceğim. Diğer ilmeğim şöyle alıyorum, düz. Bir diğer ilmeğim şekilde ters ilmek düz. Bir tane ters ilmeğim var, onu ördüm. Bir tane düz ilmeğim var, onu da ördüm. Ters, bir tane düz, ters. Evet. Ve diğer sıramıza geldik. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım hanımlar. İkinci ilmeğim şiş takılıyor masayla arada yakın bir mesafe olduğu için diğer örgüme takılıyor. Şimdi ters ilmeğimi öreceğim. Bakın şişimin üzerine bu şekilde bir dolar gibi yaparak ilmeğimi çıkartıyorum. Düz ilmeğimi düz örüyorum. Diğer ilmeğim ters, bu şekilde düz ilmeğim yine ters ilmeği alış şekli önemli burada. Püf noktası tamamen ters ilmekte bu lastik modelinde. Bakın Daha kalın iplerden daha dolgun düşer. İnce iplerden daha zarif, minik düşer. Bu model. Evet. Yavaş yavaş da e, oluşmaya başladı. Birkaç sıra daha e, örüp sizlere daha iyi anlatayım. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci, diğer ilmeğim ters. Şu şekilde ipimi şu şekilde şişimin üstünden dolar gibi yaparaktan ilmeğimi çıkartıyorum. Diğer ilmeğim bir ilmek düz. Diğer ilmeğim de yine ters, bakın. Üstünden dolar gibi yapıyorum. Şu şekilde ipimi, ilmeğimi çıkartıyorum. Yine ters ilmeğimi şu şekilde şişimin üzerinden şu şekilde geçirerek çıkartıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Şöyle. Çok kolay. Aynı zamanda son derecede şık bir lastik modeli. Ayrıca çok kullanışlı. Şıklığından, kolaylığından öte çok kullanışlı. Laşkalaşmıyor, bozulmuyor. Güzel yani. Zamanla bazı lastikler süner, e, hoş durmaz, bozulur. Bu öyle bir lastik modeli değil. Bakın, e, yavaş yavaş ördüğüm için hani çok zor da zorlanıyormuşum gibi diye düşünmeyin. Eliniz alışınca gayet de kolay. Bakın şu şekilde yapabileceğiniz bir model. Gördüğünüz gibi hanımlar, tavsiye ediyorum. Pardon, düz ters <laughs> kolay yapacağım derken pardon ilmekleri karıştırdım. Düz ilmek, bu ters ilmeğim. Çıkartamadım. Pardon. Video çekerken böyle bir şey oluyor. Çok rahat yapabildiğim şeylerde zorlanabiliyorum. Bunu video çekenler çok daha iyi anlar. Pardon, ters ilmeği şöyle alıyorduk. Evet. Gördüğünüz gibi çıktı. Ee, bir sıra daha göstereyim. Ters, düz, ters, düz, ters ilmeğim, düz ilmeğim. Düz ilmekleri her zaman normal ördüğünüz gibi örüyorsunuz. Burada dediğim gibi püf noktası ters ilmeklerin örülüşünde ilmek alış şeklinde. İşlem bu kadar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi şekil burada da oluştu. Gayet de güzel, hoş oldu. Dediğim gibi bu ipim biraz e, ince olduğu için daha ince düştü. Diğer ipim kalın olduğu için e, model daha dolgun düştü. Evet hanımlar, her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz cilveli lastik, bir diğer adıyla fantazi lastiğin yapılışını sizlere nacizane anlatmaya çalıştım. Bundan sonraki videolarım yine beş şiş çorap ve beş şiş patik üzerine olacak.
Bu böyle bir istisnai videoydu. Beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni modellerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.